Dil, edebiyatın temelini teşkil ettiği gibi insan olmanın da en temelini teşkil eden bir şey. Konfüçyüs'e soruyorlar, eğer bir toplumu dizayn etmek isteseniz, yeni baştan kurmak isteseniz nereden başlardınız diye. O da dilden başlardım diyor. Çünkü dil yeterince insanların düşüncesini ifade edemezse, iletişimi sağlayamazsa beraberinde düşünce yapısı bozulur, iletişim bozulur. İletişim bozulunca ondan sonra insanlar arasında problemler çıkar ve hiçbir şey olması gerektiği şekilde dönüşmez diyor. Neticede şiir dediğimiz, öykü dediğimiz, hikaye dediğimiz, geniş anlamda edebiyat dediğimiz olgu da dili zenginleştiren bir yönü vardır. Diğer yandan sanatların, edebiyatın, sanatların düşünce yapısına çok geniş anlamda katkıları vardır. Onun için edebiyat hemen her şeydir veya çok şeydir diyebileceğimiz bir alan. Tabii bu edebiyatı yüksek düşüncelerin serdettiği, çıktığı bir alan olarak da görmemiz gerekir. Bir takım yazarlar, şairler, düşünce insanları bunları edebi yapıtlar haline getirdiklerinde, getirmeye çalışırlarken aslında normalin, olanın dışında hareket ederler. Bizler de mesela dergiyle ilgili röportajlarımızda falan genelde işte özgürlüğümüz, özgünlüğümüz her şeyimizdir şeklinde bir beyanda bulunuruz. Zira edebiyat kendi içerisinde insanın özgür olmasını bir kere gerektiren bir olaydır. Kişi, yazan kişi, edebiyatla uğraşan kişi eğer ki kendi içerisinde özgür olamazsa, otosansür uygulamaya kalkarsa öbür yandan artık belki toplumun kurallarını zorlayacak, toplumun kurallarının dışında hareket ederekten yeni şeyler ortaya koyması mümkün değil. Onun için edebiyat ve edebiyatçının özellikle yeni bir şey arama, yeni bir şey yapma, yeni bir söyleyişte bulunma, yeni bir düşünceyi ifade etme şeklinde bir yükümlülüğü vardır. Eğer özgün bir eser ortaya koymak istiyorsa. Diğer yandan edebiyatın kapsamını kabaca böyle belirledikten sonra diğer kavramımız özgürlük konusuna biraz değinmek lazım. Özgürlük dediğimiz zaman insanın varoluşundan itibaren işte belki teknik anlamda kullanılan insan temel hak ve özgürlükleri, işte düşünce hürriyeti, yaşama hürriyeti vesaire şeklinde genişletilebilir. Ama bizim bugün konuşmamızı ilgilendiren boyutu özellikle düşünce özgürlüğü noktasından bakmak lazım. Özgürlük dediğimiz zaman biliyorsunuz hayat zıtlıklarla kaimdir. İşte siyahın anlamlanması için beyazın olması lazım. Sevabın anlamlı hale gelmesi için günah kelimesinin olması gibi. Yani özgürlük konusu da karşıtı olaraktan bir iktidar kelimesiyle bir karşıtlık söz konusudur. Belki bir yerde Temel olaraktan ikisinin ortasında bir yer bulunması gereken dediğimiz zaman masanın iki ucuna koymamız gerektiğinde birinde özgürlük varsa, birey varsa, bireyin özgürlüğü varsa diğer ucunda özgür, e, özgürlük var, e, iktidar vardır pardon. Bu iktidar kelimesini de sadece yönetenler anlamında almamak e, gerekir. İktidar bir güçtür. Bu güç zaman zaman iktisadi bir güçtür. Ge- belki geçmiş zamanlarda daha çok savaş gücü olarak e, belirlenebilecek bir şey, etkin olan yön. Bugün iktisadi anlamda, özellikle ekonomik anlamda bir güç teşkil eden şekilde de bürünür. Başka anlamlara da bürünebilir. Yani iktidar dediğimiz kavram bireyi bir şey yapmaya, e, yapmak zorunda bırakan, bireyi sınırlayan, e, bireyi yönlendirmeye çalışan, ona yeni bir hayat tarzı veya e, belli kurallar dahilinde yaşamasını gerektiren bir güç odağı olarak görmek lazım. Onun için e, özgürlükleri sürekli iktidar sınırlamaya yönelik bir eğilimi vardır. Çünkü özgürlük kendi içerisinde hep yeni bir şeyler yapma, kendini gerçekleştirme ve e, sınırları zorlamaya yönelik özgürlüğün kendi e, tanımı vardır, içeriği vardır. Tabii ki bunun mutlaka sınırları olacaktır, o başka bir konu da. Öbür yandan e, iktidarın ise bunu sınırlamaya yönelik bir eğilimi vardır. Yine iktidar dediğimiz kavramlar bireyi sürekli olarak belli kurallara tabi olmayı, belli kurallara göre yaşamaya zorlamayı beraberinde getirir. E, Oysa özgürlük yeni bir şey arıyor. Yani bu yenilik noktasından dolayı edebiyatla aslında aynı safta mücadele veren bir yönü vardır. Onun için e, tarih boyu da özellikle e, belki yönetenler, tiranlar, diktatörler edebiyatçılardan korkmuşlardır. Çünkü sözün bir sihiri vardır. Bunun en temel olaraktan görebileceğimiz yönü ise e, özellikle e, İslam dini, Peygamber Efendimiz'e peygamberlik nazil olmazdan önce cahiliye döneminde işte dil, belagat e, konusunda Arapça en yüksek e, pozisyonda ve ona istinadendir ki Kur'an-ı Kerim'in en büyük mucizelerinden biri de söz üzerine e, söyleyiş itibarıyla işte o zaman e, inanmayan insanlar bile, kafirler bile, müşrikler bile gizli gizli dinlemeye gelirlermiş. Çünkü çok hoş, çok değişik, çok yeni bir şey olarak gördüklerinden dolayı. Ama temelinde de inanmaya yönelik olarak belki işlerine gelmediğinden, belki bir takım farklı sebeplerden dolayı kabullenemiyorlardı. Şimdi bu anlamda kişinin mesela Kur'an-ı Kerim'in de anlaşılmasına yönelik işte bazen yanlış hatırlamıyorsam üç anlamı ya da yedi anlamı tam hatırlayamayacağım ama vardır. İşte bunu avamdan olan insanlar şu şekilde yüzeysel anlamda anlayabilirler denir. İşte efendim arifler şöyle anlar, alimler böyle anlar diye. Diğer yönden mesela e, Edebi eserlerin de özellikle geçmişte bu tarz e, bir bakış açıları, bu tarz bir yönleri vardır. İşte biz bazı şiirlerde e, okuruz, işte e, Kazak Abdal'ın da sanıyorum bir kaz aldım karıdan diye devam eden, işte kırk, kırk gündür kaynatırım kaynamaz diye. Aslında çok basit olaraktan şiirden anlamayan bir insan hemen der ki ya gitmiş bir tane kaz almış ama bu kaz biraz kartmış, kırk gündür kaynatıyor ama kaynamıyor diye birinci planda düşünür. İkinci planda mesela Ahmet Kabaklı'nın bu şiiri açıklamasına yönelik şeylerinde de vardı. Açıklamalarında değindiği konularda da vardı. Burada aslında bir tekkeye gelen dervişi anlatıyor. Tekkeye gelen dervişi anlatırken de işte bir derviş adayı ya da diyelim geliyor tekkeye ama kırk kişi yardımcı olmaya çalışıyor. Kimisi işte şunu anlatıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ama hiçbir şekilde etkisi olmuyor. Bunu sembol dediğimiz, simge dediğimiz farklı şekilde anlatımlara girerekten aslında yapıtı da daha ölümsüz kılar hale geliyor. Yine mesela Leyla Mecnun hikayesi mesela bir aşk hikayesi olarak bilinir ama vakti zamanında bu öykünün yazılış başlangıcı ilk olaraktan aslında bir o, o günün kralına, yöneticisine yönelik işte bir Leyla ile Mecnun'un arasındaki şey, Mecnun belki kralsa Leyla bu işin koltuk aşkı, koltuk sevdası ya da işte oradaki yöneticilik, iktidar, iktidarı temsil eden bir yönü vardır. İktidar için insanların neler yapabileceği konusuna değinilir. Daha sonra bu kalıp değiştirmiştir. Bunun gibi Kelile ve Dimne'de aynı şekilde bir takım simgeler vardır. Özellikle hayvan kıssaları, hikayeleri de bu şekilde dile gelmeye başlamıştır ve farklı semboller, farklı olaylar üzerinden bir örnek anlatmak zorunda kalıyor. Yazar veya o günün anlatıcısı gitse söylese krala ya da padişaha, sultana dese ki efendim sizin sadrazamınız işte şöyle hırsızlık yapıyor, böyle arsızlık yapıyor, yolsuzluk yapıyor dese belki kellesi gidecek ama aslanı kral yapıp da tilkiyi işte efendim sadrazam yaparsa, onun yardımcısı yapar da onun yardımcısı üzerinden anlatırsa işine geldiği noktada o tilkidir, işine gelmediği yerde başka bir şeydir. Ve bu dili aslında katmanlı şekilde olması, edebiyatta yapıtların, edebi yapıtların katmanlı bir şekilde olması hem uzun ömürlü kıldığı kadar onun tarih boyu daha değişik anlamlarda anlamlandırılabilmesini de sağlar. Bunun içindir ki mesela ilk defa söyleyen açısından işte sen gittiğinde gözlerimden yağmurlar aktı şeklinde tarzı bir şey söylemek ilk söyleyen açısından bir şiirdir, söylenmemiştir. Ama daha sonra kullanıldığından dolayı yeni bir kullanıma açık değildir ve o bitmiştir, söylenmiştir. Yeni edebiyatçının yeni farklı bir söyleyiş ortaya koyması gerekir.
İşte lambada titreyen alev üşüyor diyordu Abdurrahim Karakoç. Biz bunu tutup da Abdurrahim Karakoç söylerken ilk defa söylediği için edebi bir benzetmedir. Bunu hayatımızda başka alanlarda kullanabiliriz ama tutup başka bir şairin, başka bir edebiyatçının buna benzer bir iki kelime farklılığıyla ifade etmesinin çok anlamı yoktur. Onun için edebiyat hep hani özgürlük alanı, yeni şeyler bulma, düşün, üretme ve bilinç seviyesini yükseltmeye dönük bir amacı vardır. Bu, bu da ancak özgürlükler kapsamında olabilecek bir şeydir. Zaten sanat yapıtları, edebiyat ürünleri veya düşünceler işin esasında özgür ortamlarda çok daha kolay yetişirler. Ama kurallar da bunları her ne kadar biraz önünü kesebilse de adeta dağlardan aşağıya doğru akan ırmaklar gibi hiçbir şekilde önünü başka kurallarla, başka şeylerle kesebilmek mümkün değildir. Mutlaka kendi içerisinde göl olur, baraj olur vesaire bir şekilde önündeki engelleri yıkar hale gel- gelmektedir. Edebiyat alanında tarih boyunda, tarih boyunca bütün yöneticiler, iktidar odakları mesela edebiyatçılardan rahatsız olmuşlardır. Zaman zaman da onları bir, bir şekilde anlaşılamadıklarından, bir şekilde yanlış anlaşıldıklarından veya iktidar odaklarının işine gelmediğinden dolayı da çoğu edebiyatçı hayatını kaybetmek zorunda kalmıştır. Bir kısmı belki hayatını, bugün kitaplarını çok okuduğumuz klasik hale gelen insanların, mesela Fuzuli açısından bile söyleyebilirim, hayatları da çok sıkıntılı bir şekilde geçmiştir. Onun için edebiyatçıyla işin esasında iktidarı özdeş hale getirmek, ya iktidar bizim bildiğimiz klasik anlamda iktidar özelliğini kaybetmiştir, o bilge kral pozisyonunda bir şekle bürünmüştür ya da edebiyatçı özelliğini yitirmiş şekle dönüşmüştür. Tabii bunun en güzel tarafı işin esasında birbirini anlamaya çalışan iktidar, birbirini çalış, anlamaya çalışan edebiyat, edebiyatı tanıyan bir iktidar mensubu veya iktidarın olanaklarını, çünkü iktidara da bir ihtiyaç vardır. İnsanlar toplumsal alanda bir takım şeyleri yapmaları gerektiğinde onları ancak birinin organize etmesi gerekir ki bu noktada yöneticiler veya işte ekonomik anlamda belli şeylerin yapılmasını gerektiğinde sermaye sahiplerinin var olması gerekir toplumun yaşaması açısından. Bunun için de aslında birazcık anlayış ve ama birbirine teslim olmadan, nasıl bizler bireyler olaraktan ortaklık yaparız, bir araya geliriz, konuşuruz, yerine göre tartıştığımız olur, ayrıldığımız olur. Aslında edebiyatın ve iktidarın aynı şekilde benzer bir pozisyona erişmesi gerekir. Onun için özellikle Faşist rejimlerde, otoriter rejimlerde edebiyatçılarla veya toplumun yeni yeniliklerine karşı sürekli olarak bir e, önde engel teşkil eder. E, işte efendim özgürlükleri kısıtlayan bir yön varken bu gelişmişlik seviyesi yükseldiği sürece, bilinç seviyesi yükseldiği sürece daha demokratik, daha özgürlüklerden yana hal aldığı zaman daha anlayışlı pozisyonlar söz konusu oluyor ve beraberinde bu bilinç yükselmesinden dolayı da işin esasında insanların e, topluma katkı sağlayacak yeni düşünceleri ortaya koymaları mümkün hale geliyor. Bizim e, özgürlüğümüze yönelik olaraktan engel olacak bir şey e, belki e, bir yerde içinde bulunduğumuz toplumun belli bir süre daha ayakta durmasını sağlayabilir ama toplum dediğimiz şey de kendini geliştirmediği sürece ayakta duramayacaktır. Mesela bir şey açısından düşündüğümüzde, Osmanlı İmparatorluğu açısından baktığımızda altı yüz sene üç kıtada hüküm sürmüştür, adalet dağıtmıştır ama kendini yenileme pozisyonunda bir sıkıntı doğurduğu için yeni çağa dönü, yönelik olaraktan belli adımların atılamaması beraberinde çok farklı sıkıntıları getirmiştir ve halen bazen Balkanlara falan gidildiğinde giden insanlar falan anlatıyorlar, işte Osmanlı'yı bekler. Orta Doğu'ya gidiyorsunuz, Osmanlı'yı bekler bir hava oluşması oluşmaktadır. Tabii ki Osmanlı'da da hatalar vardır, eksikler vardır, eleştirilecek yönler vardır ama belki kendi dönemine göre değerlendirdiğiniz zaman daha adaletin merkezde olduğu bir şekle bürünmüştür. Aslında belki bir yerde toplumu yönetirken, toplumun dizaynını sağlarken veya kendini gerçekleştirmesini sağlarken en merkeze konulması gereken şeydir adalet kavramı. Ama adalet kavramının şekillenmesi, denetlenmesi, ne kadar adalet kavramının gerçekleştirdiğinin ortaya konulması için de bu söylediğimiz anlamda bilinç yükselmesi için edebiyata ihtiyaç vardır. Edebiyatın gelişmesi için özgürlüğe ihtiyaç vardır. Bunların üçünün belki iktidar artı edebiyat ve özgürlük konusunun da birbirinin birbiriyle yok edici bir savaşa girmeyeceği bir bütünsel aynı masa etrafında toplanacak bir şekle ihtiyaçları vardır. Şimdi iktidarlar toplumu bir şekilde biçimlendirirler. Toplumu biçimlen, biçimlendirdiklerinde de e, her topluluk bir, bir şekilde e, bir siyasi organizma, bu belki demokratik ortamlarda siyasi parti olur, e, farklı ortamlarda ekonomik bir güç olabilir. E, toplumu belli şekilde dönüştürmek için bir hareket başlatırlar. Bu hareketin neticesinde toplum e, onların söylediği e, bir düşünce yapısına kavuşur ama e, edebiyat e, iktidarı beslemediği zaman iktidar orada donar. İktidar donduğunda da bu sefer toplumu dondurmak ister. Bu sefer ters taraftan tekrar yeni bir gelişmeye yönelik iktidara karşı muhalif bir hareket başlamak durumunda kalır.
Bir yön, diğer yönden de e, mesela dilin, edebiyatın önemi de şudur. Mesela biz birbirimize karşı bir sevgimizi ifade ederken, özlemimizi ifade ederken, kızgınlığımızı ifade ederken hemen deriz ki işte e, o belki kelimesi kelimesine olmasa bile şiirin, edebiyatın getirdiği o anlatımlara sığınır, e, bir şekilde yazardan, şairden, edebiyatçıdan aslında dili ödünç almış oluruz. Ama diğer yönden özellikle atasözleri, diğer yönden o şeyin, edebiyatın getirmiş olduğu şekilde, sunmuş olduğu şekilde çok net olarak ortaya koyabiliriz, ifade edebiliriz. Çünkü edebiyatçılar, şairler o konu üzerinde, o düşünce, o duygu hali üzerinde eserler yazmışlardır. Ama diğer yandan baktığımızda mesela bir hastalık durumu söz konusu olduğunda işte başında bir ağrı var, ifade et, nasıl olacağını ifade edemiyorsun. Çünkü hiçbir edebiyatçı baştaki bir ağrıyı ifade etmeye çalışmamış, sürekli gönüldeki ağrıyı, belki işte efendim hayal gücünü vesairesini kullanaraktan fikir yürütmüş. Öyle bir sınır o konuda kalemini oynatmadığı için belki orada izah etme konusunda zorluk vardır. Birey olaraktan baktığımızda aklımızdan öyle düşünceler geçer ki bunları veya öyle duygular geçer ki kaleme almamız, ifade etmemiz, dile dökmemiz çok mümkün değildir. Onları dile dökebilsek belki çoğu zaman anlaşmazlıklar ortadan kalkmış olacak. Belki çoğu zaman karşı tarafta da bunun yansıması çok daha iyi pozisyona gelmiş olacaktır. Bugün edebiyatçıların bir faydası da tarihi de işin esasında özetler bir duruma gelmektedirler. Mesela bu, bu gündeme gelmişti, hani Akillius, Aşil açısından da söyleyeyim. Yani eğer Homeros olmasaydı Aşil'i, işte efendim o zamanki Truva Savaşı'nın falan unutulup gidilecekti. İşte efendim bir Yemen türküsü olmasa Yemen'de çekilen sıkıntılar, sancılar hiçbir şekilde ifade bugünkü kadar anlam kazanamayacaktı. Yani Osmanlı'nın mesela o dönemde başka cephelerde daha az mı acaba acı çekildi, sıkıntı çekildi ama değil, benzer şekildedir. Ama oradan biri çıkmış, e, muhtemeldir işte edebiyatçı ruhlu biri Yemen türküsünün oluşmasından dolayı oradaki duygular bize ifade edilir şekle gelmiştir. Yine e, Necip, e, Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale şiiri olmaksızın bir Çanakkale'yi anlayabilmek, tasarlayabilmek, yani o şiiri çıkardığımız zaman Çanakkale bizim için belki işte Kırşehir'den çok farklı bir şekle dönüşmez. Ki o savaşı görmeden yazdığı bir şiir, hissederek. Bunlar da belki bireylerin içinde bulundukları toplumun değerlerin sonraki bireylere aksetmesi anlamında mutlaka fayda sağlayan yönleri vardır. Yine bir takım düşünceleri daha iyi ifade etmek noktasında e, dilden mutlaka edebiyatçılar bu şekilde e, veya düşünce adamları bu şekilde istifade ederler. E, özellikle şey anlatılır işte kör bir dilenci e, dilenirken oradan geçen biri işte bakıyor dilenci, e, ondan sonra dilenciye diyor ki ne yapıyorsun falan, kazancın nedir? E, işte efendim bir liradır falan. Senin diyor e, önünde bir yazı var, o yazıya ben başka bir şey yazacağım. Üç kat artacak, beş kat artacak falan. Ondan sonra gidiyor, belli bir süre geldikten sonra tekrar nasıl kazancın arttı mı diyor. Evet arttı diyor. Gerçekten çok fazla arttı. Ne yazdınız ki arttı diyor. Dilenci soruyor. O da diyor ki senin bu göğsündeki yazıda doğuştan kör yazıyordu. Oysa ben bahar geliyor ama ben göremeyeceğim şekline dönüştürmüştüm diyor. Yani özellikle bazı şeyleri bizden bir şey istenirken bile kullanılan dil, bir lütfen sözü daha vermeye dönük, o talebi yerine getirmeye dönük bir adım içimizde bir istek uyandırır. Oysa emirvari konular bizi oradan uzaklaştırmaya yönelir. Edebiyat da bu noktada insanlar arasında belki daha işte o bilinç yükselmesinden dolayı daha dikkatli, daha hoş bir dil ortaya koymaya yönelik katkılar sağlar. Mesela Osmanlı'da işte siyaseten katl olayı vardır. Bazen belki bunu fikren anlayabilmemiz çok fazla mümkün gözükmese de bir taraftan uygundur, değildir tartışması, bu işte insanlığa ne kadar uygundur, İslam'a ne kadar uygundur tartışmaları olsa da birçok mesela siyaseten katl olayları falan olmuştur. Beraberinde yine şehzadelerin bir şekilde isyan ettiği etmediği konusunda tartışmalar olmuştur. İşte Muhteşem Yüzyılda tartışılan konu Şehzade Mustafa konusu. Şimdi öyle bir uygulandı ki artık millet Kanuni'ye kızar bir şekilde dönüşmüş oldu. Birçok olay varken Kanuni Sultan Süleyman'ın ben Şehzade şeyden Mustafa'dan değil de Şehzade Beyazıt'la mesela ikisi arasında bir şiir göndermeleri vardır. Yani bu kalıcı olmuştur. Bu belki unutulan, başkaları açısından unutulan şeyi tarihe aktarmıştır. Oradan özellikle birer dörtlük okuyup biraz daha sizi sıkmadan yine konuyu toparlayıp bitirmek istiyorum. Kanuni Sultan Süleyman'a Bayezid'in işte isyan ettiği falan söylenilince artık aralarında problem çıkıyor ve e, Sultan Beyazıt babasına bir şiirle mektup yazmış oluyor. O zamanki şeyi de düşünmek lazım ki, yani edebi düşünceyi de düşünmek lazım. O şekilde bir padişah ve oğlu bu tarz bir dil kullanabiliyorlar. Ey seraser aleme Sultan Süleyman'ım baba, tende canım, canımın içinde cananım baba, Bayezid'ine kıyar mısın benim canım baba, bir günahım hak bilir devletli canım baba. Enbiya serdefteri, yani ki Adem hakkı için, hem dahi Musa ile İsa ve Mer- Meryem hakkı için, kainatın serveri, ol ruhi azam hakkı için, bir günahım hak bilir devletli sultanım baba. Yine güzel bir şey ki, tabii olay, yaşanılan olay e, hoş değil belki ama e, aynı şekilde, e, aynı tarzda babası da cevap veriyor. Ey demadem mazharı, tuğyanı isyanım oğul, takmayan boynuna hengiz, tavkı fermanım oğul. Ben kıyar mıydım sana ey Beyazıt hanım oğul, bir günahım deme bari tevbe kıl canım oğul. Şimdi özellikle e, normal cümlelerden uzaklayıp, uzaklaşıp kekeme bir dil oluşturduğumuz internet sanal ortamlardaki e, yönü dikkate alacak olursak, yani o dönem içerisinde e, yöneticilerin e, kullanmış olduğu şiir noktasındaki, edebi e, vasıf noktasındaki yön takdire şayan tabii. E, bizim Bizim dönemimizde, bu çağımızda e, özellikle yani insanların, modern insanın, e, modernizmin getirdiği, işte efendim insana yönelik olarak bir cennet vaat edip de e, bir yandan da e, dünyayı cehenneme çeviren teknolojisiyle, bilimiyle bu konu, e, iyi yönde kullanılması gerekirken kötü yöne çeviren bir yönü olmasından dolayı da bireyler gerçekten çok kuşatılmış pozisyondadır. Yani tarihin hiçbir döneminde mesela genel anlamda dünyevi açıdan konuşuyorum, bütün dünya küresel açıdan konuşuyorum. Hiçbir birey mesela bu kadar e, aslında kuşatılmış değildi. Yani şöyle bir düşünecek olursak bazı şeyler zaruridir, hayatımızın içine girmiştir ama vazgeçemeyiz. İşte telefonumuzu bir, bir saatliğine arabamızda unutsak herhalde bütün dünya bizi arıyor gibi gelir ama diğer yönden e, bireyin e, çok anormal şekilde e, kuşatılmasından dolayı devletin iktidar odaklarının veya farklı alanlardan sınır koyabilmesi, izleyebilmesi noktasından dolayı bu sefer bireyin düşünce özgürlüğü ya da kendini gerçekleştirmesi noktasında çok büyük sınırlarla karşı karşıya kalıyor. İşte son günlerde de işte gündeme geliyor mesela işte yedi bin kişinin dinlenildiği, onun yüz bin civarında olduğu. Yani hatta Sokaktaki insanımızın dahi işte acaba telefonum dinleniyor mu kaydı? Ha, dinlense ne olur, dinlenmese ne olur? Özel alan konusundaki bizim insani açıdan baktığımızda, İslami açıdan baktığımızda o kadar çok fazla değerlerimize aykırı hareketler söz konusu iken böyle şeyler tabii çok doğru, çok hoş şeyler değil. Bunlar da ister istemez özgürlük kavramı bağlamında iktidarı az önce söylediğim gibi sadece bir yönetenler olaraktan düşünmeyin, bir güç odağı olarak düşündüğümüzde bu tarz davranış şekilleri kimden gelirse gelsin bireyler arasında korkuya sevk edecek ve o bireylerin topluma yönelik bir şeyler yapma noktasında sıradan insanlar haline getirecek, yeteneklerini bir kenara bırakacak şekle sokuyor. Çoğu zaman bunu söylüyoruz. İşte toplumun devamı açısından iktidarın ya da koymuş olduğu kurallar, toplumun öngörmüş olduğu hukuk kuralları diyelim en basit ifadeyle.